Geliyor.
Sana ne? Sana ne?
Affedersiniz, ben de şaşırdım. Tabii bana ne, misafir size geliyor. E?
Al bunu. Tamam yeter, uzatma artık. Ne yazıyorsa alıp gelirsin çarşıdan. Fırla.
Hepsini mi?
Evet. Yok, yarısını alacaksın.
Peki yarısını alıp geliyorum.
Kızım sinirlendirme insanı. Hepsini alacaksın diyorum.
E, yarısını dediniz. Tabii.
Hayır, hepsini alacaksın. Ayrıca fiş de alacaksın.
Fiş mi? Fiş alamam.
Niye?
Fiş alamam. Fiş bu listede yazılı değil.
E olsun, yazılı olmasın, sen alacaksın.
Alacağım.
Ne alırsan al, önce alışveriş sonra fiş alacaksın.
Tamam. Tamam. Yalnız şimdi şimdi.
Ne var kızım, gene ne soruyorsun?
Ay bir alışveriş bir fiş.
E tamam, önce alışveriş sonra fiş.
Ha ben de onu diyorum. Önce alışveriş sonra fiş. Yani bir alışveriş bir fiş. Ay.
Nerede kaldın? Nerede kaldın? İki saat oldu. Hadi çabuk ol. Seni bekliyorum.
Çok affedersiniz. Bütün istediklerinizi aldım. Fişleri de aldım tek tek.
İyi yaptın.
Ay bu da burada kalmış. En çok da kuru yemişçide oyalandım.
Niye?
E niye olacak? iki yüz gram leblebi haydi koş fiş. iki yüz gram fıstık koş hadi bakalım fiş. Az kalsın eziliyordum.
E kızım hepsine birden fiş alsaydın sen de.
Olur mu? Ne dediniz siz?
Ne dedim?
Önce alışveriş sonra fiş. Önce alışveriş sonra fiş. Kusura bakmayın ama bu kadar fişi ne yapacaksınız?
Bu ne bu?
E bu işte e, fiş istediniz ya siz.
Ne fişi?
Elektrik fişi ne fişi olacak?
Kızım ben bu fişi istemedim ki senden.
Ne fişi istediniz?
Ben satış fişi istedim.
Ha satış fişini aldım burada. Buyurun.
Ha işte benim söylediğim fiş bunlar. Bu fişi istedim senden.
Ha. Aa, yani siz elektrik fişi istemediniz. Ay ben yanlış anladım. Ama bunu söylemenize gerek yok ki. Bu satış fişini almanın bir vatandaşlık görevi olduğunu herkes biliyor. Ben yapınca alışverişi zaten alıyorum satış fişi.